Üniversiteden yeni mezun olmuş bir grup öğrenci eski hocalarıyla buluşur. Sohbet sırasında iş ve hayatın stresi üzerine konuşurlar. Profesör onlara kahve ikram etmek ister ve mutfağa gider. Yanında büyük bir kahve termosu ve çeşitli bardaklarla geri döner. Porselen, plastik, cam, kristal, ucuz görünümlü ve pahalı bardaklar. Herkes bir bardak seçtikten sonra profesör şöyle der: "Fark ettiyseniz tüm pahalı bardaklar alındı ve geriye sade, ucuz görünümlü bardaklar kaldı. Kendiniz için en iyisini istemeniz normal ama bu durum stresinizin ve problemlerinizin kaynağıdır. Bardağın kendisi kahvenin kalitesine hiçbir şey katmaz. Çoğu zaman sadece daha pahalıdır ve bazen de içtiğimizi gizler. Hepinizin aslında istediği kahveydi, bardak değil. Ama bilinçli olarak en iyi bardaklara yöneldiniz ve sonra birbirinizin bardağına bakmaya başladınız. Hayatı bir kahve olarak düşünün, iş, para ve toplumdaki konumunuzu da bardaklar. Onlar hayatı tutmak için sadece araçlardır. Seçtiğimiz bardak, yaşadığımız hayatın kalitesini belirlemez. Bazen sadece bardağa odaklanarak kahvenin tadını çıkarmayı unuturuz. En mutlu insanlar, her şeyin en iyisine sahip değildir. Sadece her şeyin en iyi şekilde tadını çıkarırlar. Hayatlarımıza etiketler yapıştırmak yerine elimizdeki anın ve sahip olduklarımızın değerini bilmeliyiz. Son yılların iletişim çılgınlığı sayesinde daha iyisinin en pahalı olanda olduğunu sanıyoruz. Son moda olan ne varsa alıyoruz ama yine de doymuyoruz. Hep bir tarafımız aç, giderek tatminsiz, mutsuz ve yalnız insanlar olduk. Şu anda kahvenizi içebiliyorsanız, bardağın öneminin olmadığını, sadece o kahveye uzanabilecek kadar sağlıklı olmanın ve kahvenin keyfine varabilecek kadar mutlu hissetmenin önemini unutmayın. Beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı ve dijital kitabımızı satın alarak destek olmayı unutmayın. Teşekkürler.